Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl internetsiz uygulama paylaşılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bir ses ayarlayayım bir dakika arkadaşlar. Medyayı biraz böyle yapayım. Evet arkadaşlar, internetsiz nasıl uygulama veya oyun paylaşılır? Müzik paylaşımı da göstereceğim arkadaşlar. İlk başta oyun nasıl oyun nasıl paylaşacağız, paylaşacağız. Bu için arkadaşlar bir tane uygulama gerekli. Uygulama paylaş adlı bir uygulama. Zaten resmini gördünüz şu an altta. E, turuncu böyle. Bunu Play Store'dan indirebilirsiniz. Eğer iOS'tan izliyorsanız bunu, iOS'takiler için farklı bir video öneririm arkadaşlar. Onu indirdikten sonra arkadaşlar üstüne tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, burada kendi uygulamanız çıkıyor. Bu uygulama, bu uygulamalardan arkadaşlar istediğiniz birisini, birisine basıyorsunuz diyelim. Ben WhatsApp'ı paylaşacağım. Ve seçilen uygulamayı, uygulamaları paylaş diyorsunuz. Seçiniz yazıyor. Adres ve uygulama. Adres Q R K, onu bilmiyorum <laughs> diyemedim. Beni kapat var. Adres ve uygulama diyeceksiniz. Hazırlanıyor. Nasıl, ben ne yapıyor orada bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, şu an bu şekilde paylaş çıktı. Hani böyle videoları falan inşaattan kolayca ayarlayabiliyoruz ya. Böyle değil paylaşacağız Bluetooth'ta arkadaşlar. Karşı e, iOS ya da Android telefonuna mıdır, tablete midir diyemedim, konuşamadım. Hemen Bluetooth'a tıklıyoruz. Tabi iOS'ta olmuyor fakat Bluetooth servisi açılıyor. Ve ben Tuna'nın kullanabilir cihazlar taranıyor. Arkadaşlar burada şu an kendiniz açacağınız cihazın ismini görüyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz ve indirim atan bildirim panelinden izleyebiliyorsunuz ve atıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ben bunu isterseniz tekrar deneyebilirim, yani canlı şekilde birisini atarak deneyebilirim. Müzik paylaşmaya gelirsek arkadaşlar, yeni işte yeni telefonların çoğunda müzik diye bir şey yok. Play, play müzik var arkadaşlar. Bunun için dosyalarıma tıklıyorsunuz. Dosyalarımı bulsam ama dosyalarıma tıklıyorsunuz ve sese tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz müziği atıyorsunuz. Nasıl açacaksınız? Diyelim ben Skip and Paul M P üçe tıklayacağım. Bunu yukarıda hani üç tane nokta ve çizgi var. Ona tıklıyorsunuz. İki tane çizgi pardon. Bluetooth'a tıklıyorsunuz tekrar. Ve istediğiniz bir şeye neydi? Kişiye o ada tıklıyorsunuz ve atıyor. Yalnız karşıdaki Bluetooth açması lazım arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.